Kemal Bey Almanya'da otururken etrafındaki dört kişi diyorlar ki efendim dönmenize gerek yok.
Yeni Çağ yazarı Yavuz Selim Demirağ, Kılıçdaroğlu'nu eleştirmenin dayanılmaz hafifliği başlıklı yazısında Cadde T V'nin kulis haberini ele aldı. AZE Medya Genel Yayın Yönetmeni Serdar Akinan'ın Ekrem İmamoğlu'nun ahmak davasının görüldüğü gün canlı yayında aktardığı kulis bilgisini hedef alan Demirağ, iddialar için ayıptır, günahtır, cahilliktir ifadelerini kullandı.
Dönme kararı alıyor. Diyorlar ki özel uçak kiralayalım. O dört kişiden biri diyor ki efendim paramız yok diyor. Yani özel uçak kiralayacak şu anda üzerimizde para yok diyor.
Yeni Çağ yazarı Demirağ, Akinan'ın aktardığı kulis bilgisini önce yalanladı.
C H P Genel Merkezi'ndeki bazı yöneticilerin geri dönüşüne karşı çıktığı, hatta özel uçak ücretini ödemekten imtina ettiğini iddia edenler var. Ayıptır, günahtır ve dahası cahilliktir. Kendisinin gazeteci olduğunu iddia eden bazı isimler C H P kasasında para yokluğu gerekçe gösterilerek özel uçak parasının ödenmediğinden dem vurdu.
Odada bulunan bir iş adamı dönüyor diyor ki Kemal Bey'e efendim uçağın parasını ben veririm, uçağı kiralayayım ve gidin diyor. Kemal Bey tamam diyor, ver parasını uçağı kiralayalım diyor. Sonra bir anda C H P Genel Merkez'den birkaç dakika sonra cevap geliyor. Aa paramız bulundu, biz uçağı biz kiralıyoruz diyorlar.
Ancak Yeni Çağ yazarı Demirağ yazısının devamında özel uçak ücretinin bir iş insanı tarafından ödendiğini ve Kılıçdaroğlu'nun dönüşünün bu şekilde sağlandığını yazdı.
Nitekim organizasyon şirketinin sahibi derhal devreye girerek özel uçak parasını ödeyerek Sayın Kılıçdaroğlu'nun dönüşünü sağlamıştır. C H P'nin yöneticileri de o parayı ertesi gün ödemiştir.
Cadde T V'de canlı yayın sırasında Akinan tarafından aktarılan kulis bilgisini cahilliktir diyerek eleştiren Yeni Çağ yazarı Demirağ, özel uçağın ücretinin bir iş insanı tarafından ödendiğini söyleyerek aslında önce yalanladığı iddiaları da kendisi doğrulamış oldu.